Bunu da böyle olmuyor işte. Olmuyor Suzan. Bütçemiz bir türlü el vermiyor ya. Allah Allah. Bu çocuklardan birini özel okuldan almamız şart. Ne yapsak? Senin kozmetik harcamalarından falan mı kıssak?
Ay benim kozmetiğimden kısma Sami.
Doğru dedin. Kendime bunu yapmamalıyım.
Bir fincan kahvenizi alalım. 40 yıl hatırımız olsun.
Vermeyelim baba, 40 yılı çıkaramaz bu. Ölü yatırım, boş ver, vermeyelim.
Desire.
Lanet olsun! Lanet olsun! Beni bırak, sen onlarla git dostum, hadi.
Thomas, seni böyle yaralı bırakamam adamım ey.
Ben onları oyalarım, hadi. Ben yaralıyım.
Hayır, lanet olsun. Büyük annen seni arıyor. Hemen ona bir cevap ver.
Lanet olsun, evdeki bütün simitleri yemiş değil mi yine?
Lanet olsun. Alo büyük anne.
Emrecan bu mu Emrecan? Sen misin lan? Bu mu lan? Bunun için mi? Kızım hiç mi göz göze gelmediniz ya? Ya şu aileye bak, iyi kötü bir ortalamamız var. Bu ne?
Emrecan çok iyi biri.
Şu tiple iyi olmaktan başka çaresi yok ki.
Efendim bizim çok iyi bir yani
Sizin gibileri buraya alıyorlar mı ya?
Niye almasınlar oğlum? Niye almasınlar lan? Bizim sizden neyimiz eksik lan? Ha neyimiz eksik? Bizde var ya yok yok.
Ev yok, araba yok, para yok, tip yok, yok yok. Canım, Aslı seni şutladıktan sonra dünya turuna çıktı tatile.
Tabii tabii. Tayland'da kaldı, Alplerde kaydı, Bora Bora'da gününü gün etti.
Ana! Duydun mu lan? Oğlum, Alplerle kalmış, Tayland'la gezmiş, Bora'yla iki kere aldatmış lan. Bora Bora.
Geçen ay Maldivlere gittim. İçinizde giden var mı?
Her yaz oradayız.
Aa ben bile gitmedim ayol.
Ben hayatımda böyle yalancı görmedim. Ne ara gittin Nesibe?
Oralıyız ya biz.
Maldivler.
He Mardinler.
Ay kız bu cahil, uzak dur bana bulaşma. Hatta o kadar unuttum ki geçen gün kendime dedim sen neyi unuttun diye ama unutmuşum ya, cevap veremiyorum. Öyle bir şey yani. Hatta sen girerken dedim bu kim ya? Kim ya bu dedim. Bir dakika bu kim ya dedim. Unuttun mu dediler. Unuttun mu? Ebe hayırsız. Nasıl unuttun? Sen ağır saçmalıyorum, yardım edin yani. Çok güzel, bir de çok yetenekli biliyor musun?
<laughs> Evet ya, hepinizden daha yetenekli gerçekten.
Aynen, aynen. Ben acayip bozuldum ha kanka.
Ben de bozuldum çaktırma.
Aynen, aynen. Şey vardı onun taklitleri vardı yani o şey vardı. Ne vardı Aşık Veysel.
Bir sürü var, hangisini diyorsun?
Tot tot diye diyecek. O daha iyi yapıyor da tabii ben şey yapamıyorum.
Aynen ya, bırak o yapsın, sen hiç deneme bence.
Aynen, aynen. Ben bunu yollarım ha.
Ey dok.
Kulaklığı çıkardım zannettiniz değil mi lan? He?
Tufan sen o kulağındakiyle beni nasıl duyuyordun?
Şey, abi ağzını okuyordum.
Bir daha benim ağzıma öyle şeyler yapma Tufan.